Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir erken seçim talebi var. Sokakta da vatandaşta bu talep oldukça yoğun. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir?
Ee, aynı düşüncedeyim. Kesinlikle kesinlikle erken seçim olunsun. Kesinlikle başkanımızı bırak, serbest bıraksınlar. Ben az önce Mahir Polat'ın ev hapsine çıkarıldığını, ona çok sevindim. Yapmasınlar. Bu zulmü yapmasınlar. İnsanlar hakkını arıyor. O çocukları bıraksınlar. O çocuklara işkence yapıyorlar. İçimiz acıyor. Sanatçılarımız içeride, çocuklarımız içeride. Bildiğim sanatçılarımız var. Hüseyin Türkü Deniz'i mükemmel bir insan, harika bir insan, zararsız bir insan. Yani gördüğünü alıp da e, hücrelere atmasınlar. Bir gün gelecek bu adalet herkese lazım olacak. Herkese lazım olacak bu adalet. Yapmasınlar ya. Şu koltuk sevdası bu kadar acımasız olduğunu gördükçe içimiz yanıyor. Gerçekten çok üzülüyoruz ya. Şu koltuk nedir ya? Nedir ya? Demokrasi istiyoruz, hukuk istiyoruz, adalet istiyoruz. İrademize her zaman sahibiz. İrademizi kimseye teslim etmeyeceğiz. Başkanımızı derhal bıraksınlar. Bıraksınlar. Başkanımız bunu hak etmiyor. O zaman bütün bütün siyasilerin mal varlıklarını açıklasınlar. Bütün siyasete bu Ekrem Başkan'a yapılan bütün siyasete aynı şekilde aynı muamele yapsınlar. Suçu ne? Ekrem Başkan insanlara hizmet yapmaktan başka başka ne suçu var? Söyler misin? Çocuklarına süt desen veriyor. Kent lokantaları o kadar güzel hizmet ki o kadar o kuyruğu görüyorsun. İnsanlar perişan, aç. İnsanların karnını doyurmak suç mudur bu ülkede? Onlar insanı e, kuru soğana muhtaç etti. Birileri de geldi, destek oluyor, yardımcı oluyor. Lütfen onu desteklemeleri lazım. Tebrik etmeleri gerekirken alıp e, cezaevinin zindanlarına atmalarını hak etmiyor. Ekrem Başkan bunlar hak etmiyor. Kesinlikle bir an önce başkanımızı bırakmalarını istiyoruz. Talep ediyoruz. Bırakmalarını istiyoruz. İçimiz acıyor gerçekten. Çok üzülüyoruz.
Efendim, şunu sormak istiyorum. Bir bayramı geride bıraktık. Ekonomik koşulları düşündüğünüzde önceki bayramlarla bu bayram arasındaki fark nedir?
Büyük bir fark var. Kim kim alışveriş kim yapabildi ki? Kimse. Bakma kuru kalabalığa. Yapanlar Araplardır. Şunlar burada Türk olarak bizim gibi asgari ücretle geçinenler kesinlikle kimse aa, geç bayramı çoluğu çocuğuna torununa harçlık veremiyor insanlar. İnsanlar günü kurtarmanın peşinde. Hangi onlar hayal oldu. Gerçekten bayram alışverişleri eskiden de çocuklarını götürür giydirirdin, alırdın, yapardın. Gerçekten bütün her şeyi bize hayal etti. Toplum olarak her şeyi bize hayal ettiler. Her şeyi bize haram ettiler. Kendileri lüks içinde yaşıyor, şatafat içinde yaşıyor. Yazık bu millete, yazık bu topluma. Suriyelilere gelince her tür hizmet sunuyor olabilirler ama Türk vatandaşına kesinlikle bir hizmet yok. Kesinlikle yok.
Bak başkanımız bir metro yapacak, defalarca o imzayı reddettikleri halde metrolar açtı, yollar yapıyor, onu yap. Ya tebrik edin, arkasında durun, arkasında durun, destek olun. Birileri gelmiş, bunu hizmetlerine destek olmanız gerekirken köstek oluyorsunuz. Yapmayın. Halk bunun farkında. Gerçekten halk bunun farkında. Yani o çocuklara işkence yapıldığını görüyoruz, ağlıyoruz, üzülüyoruz. Polisle vatandaşı karşı karşıya getiriyorlar. Çok acı, çok acı ya. Benim polisim ya. Ben polise bir şey olduğu zaman üzülen, ağlayan bir insanım. İyilik varken, güzellik varken, insanlık varken neden bu kin, neden bu nefret, neden bu şiddet? Neden, neden, neden? Lanet olsun şu koltuğa. Bu koltukta ne var arkadaş? Bıraksınlar şu koltuk sevdasını, başkaları gelsin, başkaları yönetsin. Bu her yerde, her kesimde, bu bir iş yerinde de geçerli, bu bir fabrikada da geçerli. Neden bu kadar yapışmışlar bu koltuğa arkadaş ya? Değişmeli. Halk değişik yönetici istiyor. Gelsin, farklı yönetici gelsin başımıza. Değişsin şu yönetim, değişsin. Neden bu kadar ısrar ediyorlar? Niye bu zulüm uyguluyorlar? Beni başkası yönetsin istiyorum. Saygı duymaları lazım bana. Bana saygı duyacak. Onlar bana saygı duyacaklar. Ben istediğimi seçebilme özgürlüğüm varken bana saygı duyacak. Onlar bana saygı duymak gerekir. Ben onlardan korkuyorum. Neden? Neden bu korkuyu yaşadım? Neden bu zulüm? Yani gerçekten nasıl desem bilemiyorum. Gözlerim yaşardı hakikaten şu anda. Dediğim gibi sanatçılarımız içeride, çocuklarımız içeride. Yazık o çocuklara. Hak, hukuk, adalet deyince e, yani akan sular dururdu ama şu anda yok öyle bir şey. Kalmadı maalesef. Çok üzgünüm. Ülkem adına, çocuklarımız adına, insan, insanlık adına çok üzgünüm. Çok üzgünüm şahsen.
Teşekkür ederim. Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir erken seçim talebi var. Vatandaşta da bu talep oldukça yoğun. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir? Sizce erken seçim yapılmalı mı?
Bence yapılmalı. Geçinemiyoruz. Çoluk çocuk okutuyoruz. Yani söyleyecek bir şeyim yok yani. Yıllardan beri emekli, yirmi yıldır emekliyim. Aldım maaş belli zaten. Bu yüzden istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'yla zamanında yetmişli yıllarda şu baruthane sahası var Kasımpaşa'da. Küçükken top oynamış arkadaşımız. Mahalle maçı yapardık zamanında.
Nasıl futbol oynardı o yıllarda?
Güzel oynuyordu.
Güzel mi oynuyordu?
Güzel oynuyordu. Allah için şimdi çocukluk yani biz. Güzel oynuyordu.
O yıllarda nasıl biriydi? Kişiliği nasıldı? Davranışları nasıldı?
Ya, yok, o zaman yoktu.
Siyasete alakası var mıydı?
Çocukluk ya. İş yani biz hep topla şey yapardık. Bir mahalle maçı yaptık. Kazandığımız zaman biz kızdırdık. Kazandıkları zaman onlar kızdırırdı. Öyle bir anımız vardı işte. O yüzden diyorum yani bu hale nasıl şey yaptık? Bu hale nasıl geldi? Ben bu hale nasıl geldim?
Başka bir şey diyecek şeyim yok benim.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Ee, Birçok öğrenci, üniversite öğrencisi protestolarda gözaltına alındı.
Biliyorum.
Eğitim hayatları da devam ediyor aynı zamanda. Aileleri son derece üzgün, çocuklarının serbest bırakılmasını istiyor. Bu konuyla alakalı bir görüşünüz olacak mı?
Vallahi ben bırakılmasını istiyorum ya. Yazık günah bu çocuklara ya. Ya benim de çocuklarım okudu. Bak öğretmen oldu. Şey yaptı yani yazık günah bu çocuklara ya. Bu çocukların suçu yok ya. Ya buna emeklerin hakkını istiyorlar. Bana bir şey istemiyor.
Evet, evet efendim, vatandaşın bir erken seçim talebi var. Cumhuriyet Halk Partisi bunun için de bir imza toplama çalışması yapıyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, doğru buluyorum. İnsanlar cezaevlerine girmesin, boşu boşuna böyle bir kaoslar yaratılmasın, anneleri, şeyleri, gözyaşları dökülmesin. Seçimden de, veyahut da imza kampanyalarından da hepsinde özgürce verir, seçime gidilir, kim kazanırsa o gelir iktidara. İnşallah daha iyi olur. Nice öğrenciler içeride boşu boşuna ne yaptılar? Öğrenciler bir yerleri yıktılar, birisine saldırdılar mı, kime ne yaptılar? Hiç kimse bir şey yaptıkları yok. Öğrencidir. Kalemi var, defteri var, kitabı var. Başka bir şeyler yok ki. Ben onlar içeriden tutulmasını da doğru bulmuyorum. Bir an önce serbest bırakılsın. Anaları da gözyaşları dökülmesin. İnsanlar da yani artık açlık sefaletinden kurtarılsın. Nice insanlar aç, niceleri ekmek bulamayan insanlar var. Çöpten insanlar ekmek aramaya çıkıyorlar. Niye? Ne için? Bir lokma ekmek bulup da karnı doyurmak için. Memleket böyle kötü halden yani. Çok rezillik yani. Biz de emekliyiz. Maaşlarımız da iyi değildir. Hiçbir şey iyi değil. Şu anda bir emekli insan kirada oturmasın dahi en az otuz bin lira, bir otuz beş bin lira bir maaşı olacak ki rahatsa insan gibi geçinsin. Eğer kirada olursa da zaten daha rezil. Çünkü en az da bir kirada on beş yirmi bin lira aşağı değil.
Önceki dönemlerle karşılaştırdığınız zaman en zor, en çetin dönem hangisiydi? Bu dönemin öncekilerden farkı ne?
Ya bin dokuz yüz seksen yılında tut bugüne kadar hepsi zor şartlarla gelsin. Gelen aynı, değişen bir bir şey yok yani. Kenan Evren de Cumhurbaşkanı oldu, Turgut Özal da oldu, Demirel de oldu, Abdullah Gül, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Yani hiçbir iyi bir rahat bir şey göremedik yani. Yani bütün siyasi partiler iyi, birbirlerine iyi geçinmesi, sağduyulu olması lazım. Memleketimizin daha güzel yerlere getirmelerini istiyoruz. Mesela Orta Doğu'ya bak, kan akıyor orada. Filistinleri gör, adamlar cayır cayır insanlar öldürülüyor. Hepsi Müslüman bu insanların. İslam ülkelerinin hepsine nereye bakarsa hepsi kan akıyor. Yani bunlar bir an önce durdurulmalarını istiyorum. Rahat bir hayata geçirmelerini istiyorum onları.
Cumhuriyet Halk Partisi yakın dönemde bir imza toplama çalışması yaptı. Ön seçim yaptı. İşte kurultay yaptı. Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu da hali hazırda tutuklu. Birçok ilçe belediye başkanı ile birlikte. Bununla ilgili bir son bir değerlendirme alalım size.
Ya onu Ekrem İmamoğlu boşu boşuna içeride. Adam bir bir şey yaptığı yok ki. Kötü bir şey yaptığı yok. Suçsuz yere içeriden adam.
Ön seçim yapılması imzası, onu da doğru buluyorum. Bir an önce yapın, yapılsın, seçimde olsun, Ekrem İmamoğlu'nu da içeride çıkarmaları lazım.
Teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ. Son olarak inşallah güzel bir erken seçime getirilir. Ülke rahatlıkla kavuşur. Bu sorunlar da biter. Ülkemizde refah kavuşsun. Bunu istiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Şişli'de düzenlemiş olduğu mitingdeyiz. Partinin bir erken seçim talebi var. Bunun için biliyorsunuz imza toplanıyor. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir? Sizce bir erken seçime ihtiyaç var mı? Varsa neden var?
Var, ihtiyaç var. Ortalık pahalı zaten. Biliyorsunuz her şey pahalandı. Bir yumurta üç yüz milyon oldu.
Maalesef. Protestolarda biliyorsunuz çok sayıda gözaltı oldu. Tutuklu öğrenciler var şu anda.
Vallahi serbest bırakmalarını istiyoruz. Suç olmayan gençlerimizin suçu olanlar da cezasını çekmeli. Polisimize taş atanlar cezasını çekmeli. Ama polisimize taş atmayanlar serbest kalmalı.
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayının tutuklu bulunmasıyla alakalı görüşünüz nedir?
İnşallah olur Cumhurbaşkanımız en kısa zamanda.
Yolsuzluk yaptığına inanıyor musunuz veya ihtimal veriyor musunuz?
Yok, inanmıyorum. Yolsuzluk yapmamıştır.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hemen, hemen erken seçim.
Ben sorayım. Kadrajdayız değil mi abi?
Evet.
Evet. Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir erken seçim talebi var. Vatandaşta da bu talep oldukça yoğun. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir?
Hemen erken seçim, hiç durmadan. Biz emekliler olaraktan erken seçim istiyoruz. Bu başımızdan gitsin. on dört bin beş yüz liraya talim.
Ben özellikle şunu sormak istiyorum. Ee, çarşı pazar alışverişinde sizi en çok zorlayan şey nedir?
Ekonomi. Ekonomi en çok zorlayan bir koli yumurta iki yüz seksen lira. Kimi alıp kimi yedi. Peynir dört yüz lira, zeytin üç yüz lira. Başka? Ballıcanla bakliyatına git. Hangisiyle? dört bin lira bayram ikramiyesiydi. Üçünü verdi. Birinde bayramdan sonra. Hani harçlıksız kaldınız dedi. Onu da ondan sonra verdi. Torunlara eve gelmeden biz de kaçtık, parklara gittik. Torunları görmemek için. Daha ne olacak? Yeter.
Şunu sormak istiyorum. Bizim bayramlarda bir adetimiz vardır. Küçüklere harçlık vermek.
Evet.
Eski bayramlarla bu bayramı kıyasladığınız zaman eskiden muhakkak harçlık veriyorsunuzdur. Bu bayramda değişen bir şey oldu mu son bayramlarda?
Oldu tabii. İşte diyorum evden kaçıyoruz torunlar gelmeden. Eskiden torunlara veriyorduk. Eskinin yüz lirası, şimdinin bin lirası.
Evet.
En büyük kıyas odur. Tayyip geldiğinde altı tane sıfır attıydı. Nerede altı tane sıfır?
Efendim bir de şunu sormak istiyorum. Şu anda çok sayıda üniversite öğrencisi gözaltında tutuklu biliyorsunuz. Protestolarda tutuklandılar. Aileleri son derece üzgün. Eğitim hayatları da aynı zamanda devam ediyor. Bu konuyla alakalı görüşünüz nedir?
O çocuklar suçsuzdur. Bizim hiçbir şey geleceğimiz yok, umudumuz da yok dediler. Onun için çocuklar suçsuzdur. Onları bir an önce bırakın. Hak, hukuk, adalet. Şimdi bir de yok başkanı çıkmış ki yok efendim onları bir şey olsun.
Evet.
Ola, olamaz. Eskiden Erbakan zamanında hani başörtüsü vardı. Öyle bir şey var mıydı? Atma yoktu, yok yine vardı. Bir şey olmuyordu. Herkes protestosunu sağcısı solcusu hep yapıyorduk.
Evet.
Şimdi işte özel budur işte. Aradaki fark.
Son olarak şununla bitirmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu tutuklu biliyorsunuz. on bir Nisan'da da Silivri'de e, hakim karşısına çıkacak. Çağlayan'dan oraya alındı duruşması. Bu konuyla alakalı görüşünüz nedir?
Derhal bırakmaktır. Hiçbir suçu yoktur, korkudandır. Korkunun ecele faydası yoktur.
Teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür ederim.
Erken seçim bence olmalı. Ee, Türkiye ekonomisinden dolayı e, şartlar hiç iyi değil yani. Birileri bir şey söyledikçe insanlar daha da yokluk içine düşüyor. Borsa düşüyor, dolar çıkıyor. Birileri bir yerlerden para kazanıyor ama olan halka oluyor. Halk nasıl görür, nasıl bilir bilmiyorum ama erken seçim bence olmalı. Bir değişiklik şart yani.
Efendim şunu da sormak istiyorum. İ B B Başkanı İmamoğlu'nun tutuklanması sonrasında malumunuz protestolar başladı. Ee, üniversite öğrencilerinin çok yoğun katılımı oldu bu protestolara ve şu anda yüzlerce üniversite öğrencisi tutuklu bulunuyor. Aileleri son derece üzgün, eğitim hayatları devam ediyor aynı zamanda. Bu konuyla alakalı görüşünüz nedir?
Hukuksuz kararlar bence. Gereksiz olmayan şeyler. Öğrenci kalemiyle mi onlara vuracak? Öğrenci sözlem getirecek gibi. Öğrenci okumak ister, bir yerlere gelmek ister. O da geleceğini görmek istiyor yani artık bir değişim şart olduğunu biliyor. Birileri gibi e, yeğenim seni bir yerlere atayacağız, bekle yerini şimdi belirleyeceğiz olmaması lazım. Liyakat olması gerek. Öğrenci okuduğunda bir yere gelmek ister, meslek sahibi edinmek ister, yuva kurmak ister, evlenmek ister. Her şey bu sırayla gidiyor. Birileri gibi birilerinin de yeğenim seni şimdi bir yerlere atayacağız olayı olmaması lazım. Liyakatla gelmesi lazım. Puanı neyse ona göre yerleştirilmesi lazım. Öğrenci bunu istiyor.
Teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum son olarak. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu şu anda tutuklu biliyorsunuz. on bir Nisan'da da Silivri'de hakim karşısına çıkacak. Çağlayan'dan oraya alındı duruşması. Bu konuyla alakalı görüşünüz nedir?
O da e, hukuksuz bir karar. Yargısızca aldılar.
Gereksiz düşünülüyor. Yani adam kaçacak hali yok. Sonuçta
Yani özellikle şöyle bir talebi olmuştu partinin. E, Hodri Meydan, T R T'de canlı yayında yargılayın, bütün vatandaşlar görsün.
tabii ki şeffaf olması gerekiyor. Ne gerekiyorsa onlar da duyacak, halk da duyacak, halk görecek. Ona göre karar verilecek.
Teşekkür ederim. Son olarak şu sorum var. Bir bayramı geride bıraktık. Önceki bayramlarla karşılaştırdığınızda bu bayramın bir farkı var mıydı sizce? Neydi farkı?
Bu bayram e, başkansız bir bayram geçirildi. Buruk bir bayramdı. Bu.
Yani insanlar biraz buruk kaldı.
Tabii ki, tabii tabii. Yani e, hayat pahalılığından dolayı aslında buruklar. Yani seçilmiş adamı sen alıyorsun içeri. Bundan dolayı yani.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir erken seçim talebi var. Bu talep e, sokakta da oldukça da yoğun vatandaştı. Sizin bu konuyla alakalı görüşünüz nedir? Sizce erken seçim yapılmalı mı?
E, tabii ki şimdi e, bir on dokuz Mart darbesinden önce otuz bir Mart'ta da Türkiye'de yerel seçimlerde birinci çıkmış bir parti var ve bu partiye gönül verenler var. Akabinde e, bir tek bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin derdi değil ülke. E, diğer muhalefetteki e, İYİ Parti olsun, Saadet Partisi olsun, e, işte Yeniden Refah Partisi ki o da son dönemlerde çok ciddi ve çok sert eleştirilerde bulunuyor e, bu yönetime. E, mütemadiyen e, sokakta bunun karşılığı var mı? Tabii ki var. İşte on dokuz Mart e, darbesi diyeceğiz artık biz buna. Görüyorsunuz sokaklarda insanlar artık e, halini, derdini, çilesini e, yüksek sesle dile getiriyor. Öğrencilerimizin durumu, gençlerimizin durumu, emeklerimizin işler acısı durumu, hala e, hakları, verilmeyen haklarından ötürü. Tabii ki artık elzem. Yani ülkede e, erken seçimin olması, erken seçimin gündeme gelmesi bir elzem olarak e, görülüyor. Sokakta bunun karşılığı var mı? Valla son yaklaşık yirmi yirmi beş gündür de bunun ciddi anlamda sokakta karşılığı olduğunu, artık bunun e, bu gereklinin büyük şehirlerde olmadığını, artık Anadolu'nun en ücra kasabalarında, en ücra köylerinde bile artık insanların ya biz bile geçinemiyoruz, biz bile e, kendimize yetemiyoruz diyor, dediklerine artık şahit oluyoruz ki biliyorsunuz e, iki bin yirmi senesine gelene kadar A K P hep Orta Anadolu'dan e, o saf insanların, o temiz insanların oylarıyla e, kendi gücünü e, insanlara kabul ettirdi. Ama artık e, bu durumun böyle olmadığı aşikar. E, tek temennisi halkın sandığın ortaya gelmesi. Hani bir laf vardır, berber koltuğunda oturup da saçım ak mı kara mı? Vallahi kesildiğinde önümüze düşecek. Yeter ki o sandık halkın önüne bir gelsin.
Efendim şunu sormak istiyorum. E, İ B B Başkanı İmamoğlu'nun tutuklanması sonrasında çok ciddi protestolar başladı ve bu protestolar neticesinde yüzlerce genç üniversite öğrencisi gözaltına alındı. Aileleri son derece üzgün, acılı, serbest bırakılmalarını istiyorlar. Aynı zamanda onların eğitim hayatları da devam ediyor. Bu konuyla alakalı görüşünüz nedir?
Vallahi şimdi e, hani Atatürk ne demiş? Ey Türk gençliği.
Yani bu kelimeyle başlamış. Birinci vazifesini belirtmiş. Yani birinci vazifesi Türkiye Cumhuriyeti'ne ilelebet muhafaza ve müdafaa etmek. Adalete, hukuku bu topraklarda şiar edilmesini sağlamaktır. Evet, üç yüz bir tane gencimiz bugün Silivri zindanlarında hukuksuz bir şekilde e, hiç hak, etme, hak etmedikleri muameleler görerek e, dünden beri, iki, son iki üç günden beri e, biz iddianameler şey savunmaları e, paylaşıyorlar, ifadeleri paylaşıyorlar. İşkence gören evlatlarımız onlar bizim. Benim de oğlum üniversite öğrencisi. Abi imtina etmedi. Baba gideceğim dedi. Git dedim. Yani git katıl. Çünkü e, bizden sonra bu gençlerin bu ülkeye sahip çıkması gerekiyor. Ben o gençlerin e, aileleri adına da üzülüyorum. Hepsine diyorum ki biraz daha sabırlı olsunlar. Çünkü e, sabrın sonunda göreceğiz ki bu güneş bir kez daha doğacak. Bu güneş bir kez daha aydınlatacak ve o gençlerin gülüşleriyle, gençlerin yürekleriyle ısıtacak bu ülkeyi.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim buyurun size soralım. Beraberiz zaten. Teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir erken seçim talebi var. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir?
Ben e, öncelikle e, son zamanlarda Türkiye'de yapılan haksızlıklar, hukuksuzluklara karşı Türk insanının e, geliştirdiği tavrının Anadolu denilen bu topraklarda binlerce yılda oluşturduğu ortak kültürünün adalet, eşitlik, özgürlük olarak tavrını koymuş olması, dünyaya bunu kanıtlamış olması, demokrasi bilincinin ne kadar ileride olduğunu kanıtlaması bakımından çok önemlidir. Aslında kanıtlanan şey e, Türkiye'de Türk insanının e, çıkarlarını, Türkiye'nin geleceğini, insanının onurunu düşünenlerin, bu insanların önüne düşmesi halinde hep beraber onun peşine düşeceklerin de bir kanıtıdır. Türk insanının bu ortaya koyduğu demokrasi tavrı aslında Türkiye'de yaşayan toplum katmanlarının, e, örneğin Sünni vatandaşlarının Suudi Arabistan'da yaşayan Vahabi Sünnilerine benzemediğinin de kanıtıdır. Aynı zamanda Türkiye'de yaşayan bizim Alevi vatandaşlarımızın İran'daki Şiilere benzemediğinin de bir kanıtıdır. Dolayısıyla Türkiye'deki demokrasi kültürünün bu derece Türk insanı tarafından ortaya konulması geleceğimiz açısından umut vericidir ve bu demokrasi kültürüyle de erken seçimin yakın olduğuna inananlardan birisiyim. Başka bir sorunuz varsa şey yapabilirim.
Efendim e, bir de tutuklu öğrencilerle alakalı görüşünüzü almak istiyorum.
Tutuklu insanlar öğrencilerinin gelecek kaygısından kaynaklanmıştır. Başta da söylediğim gibi haksızlık, hukuksuzluklar, ben torun sahibi bir insanım. Torunum bana yani dede okuyacaksan ne olacağım, otuz bir yıllık e, İmamoğlu'nun diploması iptal edildiğine göre bu soruyu benim torunumun bana sormasının sorumlusu kim diye soruyorum ben.
Ne yanıt verdiniz siz?
Ben şu cevabı verdim. Bu, bu tür şeylerin belli rejimlerde olabileceğini, bunu zaman içinde yaşayarak bunun üstesinden gelinebileceğini, e, mümkün olduğunu söylüyorum.